Saat 1.30 civarında diye biliyorum ben. Yarın. Bakalım orada herkes öğrenecek neyin ne olduğunu.
Yarın önce Sayın Başkan Serdal Adalı konuşacak. Yanında Sergen Hoca. Sergen Hoca'nın da çok önemli açıklamaları olacak. Çok önemli. Ben detaya girmiyorum. Çok çok önemli açıklamaları olacak. Bazı haklı sistemleri olacak camiasında. Bunların hepsini masaya yatıracak. Sadece bu kadar söyleyebilirim.
Yarın çok önemli bir basın toplantısı olacak diyorsun.
Evet, yarın hepsini dile getirecektir. Hem başkan hem teknik direktör Sergen Yalçın, ikisi de her şeyi net olarak ortaya koyacaklar.
Hadi bakalım göreceğiz. Levent abi şimdi.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Kim olursa olsun.
Evet abiciğim.
Yarın basın toplantısı yapacak olanlara hem sayın başkanlarına hem teknik direktörlerine, keza bu iki ismin çok ortak özelliği vardır. Ne biliyor musun?
Nedir abi?
Beşiktaş için hayatlarında ağır bedeller ödemişlerdir. Hem Sayın Başkan Serdal Adalı hem teknik direktör Sergen Yalçın. Şu Beşiktaş'ın en kriz döneminde taşın altını eline sokup başkan olan ve gecesini gündüzüne katan Serdal Başkan'a da ayıp ediliyor bence. 2021 yılında ligde ilk 5 olamaz diyenlere karşı o süreçte çok da büyük yönetim desteği görmeden, çok da büyük medya desteği görmeden, hatta hiç medya desteği görmedi diyebilirim yani. Beşiktaş medyasının manşetlerini hatırla. Konya'dan dönüşlerde, Gençler Birliği mağlubiyetlerinde o medyanın.
Evet abi.
Vallahi bir Fenerbahçeli Levent Ümit Erol'un çeyreği kadar emekleri yok. Savunmaları yok o takıma 2021'de. 2021'de 5. olamaz denilen her yorumcu tarafından, her gazeteci, her spor sever tarafından ilk 5'e giremez denilen takımı alıp 3 kupa kazandıran hocaya da bambaşka krediler sunulması lazım bence. En azından kendi kuracağı takımın oluşturulması gerekir bence.
Bence de. Yani böyle bir kredisi var bence de Levent abi. Çok haklısın.
Evet, bu olması lazım.
Aynen.